Merhaba arkadaşlar, Real and Reality kanalımıza hoş geldiniz. Bugünün konuğu yarı finalistimiz Nevide Çiçek. Nevide Hanım, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Videonuzun yayınlanması ile ilgili herhangi bir sakınca var mıdır?
Hayır, yok, sorun değil.
Teşekkürler. Bize kendinizden biraz bahseder misiniz? Sizi tanıyalım.
Tabii ki de. Ben Nevide Çiçek. İzmir'den katılıyorum. Şu an beden öğretmenliğine hazırlanıyorum beş aya. Bu kadar. Aynı, ve aynı şekilde dinliyorum.
Çok güzel.
Oyunculuk eğitimi alıyorum.
Peki eğitim hakkınızda daha detaylı bilgi alalım sizden.
Tabii ki de. Daha önceden Sunay Menajerlik'te oyunculuk eğitimi aldım kısa bir süreliğine. E, şimdi de İzmir Tiyatro'da tiyatro eğitimi alıyorum.
Çok güzel. Peki spor hayatınız nasıldır Nevide Hanım?
Spor hayatım çok iyi, futbolcuyum. Aynı şekilde de atlet. Yani atletizmle ilgileniyorum.
Peki futbol, neden futbol? Hani başka bir şey alternatifi yok.
Şöyle sö- söyleyeyim, bir yanım erkek gibi <laughs> olduğu için hani kalkıp da basketbol değil de futbol tercih ettim.
Küçük yaştan beri mi bunu düşünüyordunuz?
Evet, evet ilkokuldan beri valla.
Çok güzel. Harika bir cesaretiniz var. Hayran kaldım.
Evet, aynı şekilde kaleciyim.
Çok güzel. Peki Nevide Hanım, kişisel bakımınızdan bahsedin biraz bizlere. Biz de size örnek alalım.
<laughs> Şöyle söyleyeyim, ben her hafta zaten bir saç bakımına, el bakım, el, el ve ayak bakımına gidiyorum. Zaten model ve manken dediğin bakımlı olmalı. Eğer bakımlı değilsen zaten manken olamazsın.
Çok güzel bir görüşünüz var.
Teşekkür ederim.
Peki hobileriniz nelerdir? Fobileriniz var mıdır?
Hobilerim gezmek, futbol oynamak ve kitap okumak. Yani yeni bilgiler almayı daha çok seviyorum. O yüzden kitap okumayı seviyorum.
Fobileriniz nelerdir?
Şöyle söyleyeyim, karıncadan çok korkuyorum. <laughs> Yani hayvan, hayvanlara pek aram yok.
Aa, <laughs> tamam. Burçlara inanır mısınız peki? Burcunuz nedir?
Evet, burçlara inanıyorum. Burcum aslan. Yani aslan burcunu taşıdığımı düşünüyorum.
Çok güzel. Güçlü bir kişiliğiniz vardır o zaman.
Duygusal bir insan değilim.
Peki vücudunuzda en bö- sevdiğiniz bölge neresidir?
Yüzümü çok beğeniyorum. Yani yüzümü minnoş gibi bulduğum için <laughs> yüzümü çok beğeniyorum.
Teşekkürler. Aa, güzellik yarışmasınız hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani ben çok iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani boy sınır, sınırlaması da olmadığı için yani herkes bence şansını denemeli bu yarışmada. Yani kendine güvenen herkes gelmeli.
Teşekkürler, çok sağ olun. Peki yapmayı sevmediğiniz iş nedir?
Yemek yapmaktan nefret ederim. <laughs>
Aa, <laughs>
Hiç sevmiyorum. Çok zor geliyor yemek yapmak. Nefret ediyorum o yüzden.
Tamam. Hayalleriniz nelerdir? İleride kariyer planlarınız nedir? Bahseder misiniz?
Tabii ki de hani çok iyi bir oyuncu olmak istiyorum. Oyunculuk eğitimi aldığım için. Aynı şekilde de modellikte yani modelliği yurt dışında yapmak istiyorum. Yani hayalim bu. Manken model olmak zaten. Küçükten gelen bir şey.
İnşallah.
Sağ
Peki mankenlik, modellik hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
olun. Şöyle söyleyeyim, ben daha önce zaten model ve mankenlikle ilgilendim. Hani Fashion T V'de çalıştım. Enis Onat'la beraber. Yani defilelere de birçok kez çıktım. Yani yürüyüş eğitim falan hepsini aldım.
Çok güzel. Peki en sevdiğiniz ya da sevmediğiniz özellikleriniz nelerdir?
Yani kendimde en sevdiğim özelliğim, şöyle söyleyeyim, net olmam. Yani hiçbir şekilde yalan söylemem, neysem oyumdur. Ama istemediğim özelliğim de birazcık sinirli olmam galiba. <laughs>
<laughs> Teşekkürler. Ee, Kendinizi iddialı buluyor musunuz?
Evet, kendimi her zaman iddialı buluyorum. Zaten manken ve model dediğim kendini iddialı bulmalı.
Teşekkür ediyorum. Güzellik yarışmasımızda katılan yarışmacılar hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Hepsine tekrardan başarılar diliyorum. Bu şekilde yani.
Gördünüz mü peki hani yarışmacılarımızı, baktınız mı?
Evet, bazılarına baktım ve cidden güzel insanlar var, gördüm. Hepsine tekrardan başarılar diliyorum. İnşallah iyi yerlere gelirler.
İnşallah. Teşekkürler. Bu eğlenceli video için teşekkür ediyorum Nevide Hanım size.
Ben size çok teşekkür ederim.
Bir sonraki videomuzda yeni bir güzelle görüşmek üzere. Projemizin yarı finalisti yirmi altı Ağustos'ta Eskişehir'de yapılacaktır. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Hoşça kal Nevide.
Hoşçakalın.
Merhaba arkadaşlar, Real and Reality kanalımıza hoş geldiniz. Bugünün konuğu yarı finalistimiz Nevide Çiçek. Nevide Hanım, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Videonuzun yayınlanması ile ilgili herhangi bir sakınca var mıdır?
Hayır, yok, sorun değil.
Teşekkürler. Bize kendinizden biraz bahseder misiniz? Sizi tanıyalım.
Tabii ki de. Ben Nevide Çiçek. İzmir'den katılıyorum. Şu an beden öğretmenliğine hazırlanıyorum beş aya. Bu kadar. Aynı, ve aynı şekilde dinliyorum.
Çok güzel.
Oyunculuk eğitimi alıyorum.
Peki eğitim hakkınızda daha detaylı bilgi alalım sizden.
Tabii ki de. Daha önceden Tunay Menajerlik'te oyunculuk eğitimi aldım kısa bir süreliğine. E, şimdi de İzmir Tiyatro'da tiyatro eğitimi alıyorum.
Çok güzel. Peki spor hayatınız nasıldır Nevide Hanım?
Spor hayatım çok iyi, futbolcuyum. Aynı şekilde de atlet. Yani atletizmle ilgileniyorum.
Peki futbol, neden futbol? Hani başka bir şey alternatifi yok.
Şöyle sö- söyleyeyim, bir yanım erkek gibi <laughs> olduğu için hani kalkıp da basketbol değil de futbol tercih ettim.
Küçük yaştan beri mi bunu düşünüyordunuz?
Evet, evet ilkokuldan beri valla.
Çok güzel. Harika bir cesaretiniz var. Hayran kaldım.
Evet, aynı şekilde kaleciyim.
Çok güzel. Peki Nevide Hanım, kişisel bakımınızdan bahsedin biraz bizlere. Biz de size örnek alalım.
<laughs> Şöyle söyleyeyim, ben her hafta zaten bir saç bakımına, el bakım, el, el ve ayak bakımına gidiyorum. Zaten model ve manken dediğin bakımlı olmalı. Eğer bakımlı değilsen zaten manken olamazsın.
Çok güzel bir görüşünüz var.
Teşekkür ederim.
Peki hobileriniz nelerdir? Fobileriniz var mıdır?
Hobilerim gezmek, futbol oynamak ve kitap okumak. Yani yeni bilgiler almayı daha çok seviyorum. O yüzden kitap okumayı seviyorum.
Fobileriniz nelerdir?
Şöyle söyleyeyim, karıncadan çok korkuyorum. <laughs> Yani hayvan, hayvanlara pek aram yok.
Aa, <laughs> tamam. Burçlara inanır mısınız peki? Burcunuz nedir?
Evet, burçlara inanıyorum. Burcum aslan. Yani aslan burcunu taşıdığımı düşünüyorum.
Çok güzel. Güçlü bir kişiliğiniz vardır o zaman.
Duygusal bir insan değilim.
Peki vücudunuzda en bö- sevdiğiniz bölge neresidir?
Yüzümü çok beğeniyorum. Yani yüzümü minnoş gibi bulduğum için <laughs> yüzümü çok beğeniyorum.
Teşekkürler. Aa, güzellik yarışmasınız hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani ben çok iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani boy sınır, sınırlaması da olmadığı için yani herkes bence şansını denemeli bu yarışmada. Yani kendine güvenen herkes gelmeli.
Teşekkürler, çok sağ olun. Peki yapmayı sevmediğiniz iş nedir?
Yemek yapmaktan nefret ederim. <laughs>
Ah. <laughs>
Hiç sevmiyorum. Çok zor geliyor yemek yapmak. Nefret ediyorum o yüzden.
Tamam. Hayalleriniz nelerdir? İleride kariyer planlarınız nedir? Bahseder misiniz?
Tabii ki de hani çok iyi bir oyuncu olmak istiyorum. Oyunculuk eğitimi aldığım için. Aynı şekilde de modellikte yani modelliği yurt dışında yapmak istiyorum. Yani hayalim bu. Manken model olmak zaten. Küçükten gelen bir şey.
İnşallah.
Sağ
Peki mankenlik, modellik hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
olun. Şöyle söyleyeyim, ben daha önce zaten model ve mankenlikle ilgilendim. Hani Fashion T V'de çalıştım. Enis Onat'la beraber. Yani defilelere de birçok kez çıktım. Yani yürüyüş eğitim falan hepsini aldım.
Çok güzel. Peki en sevdiğiniz ya da sevmediğiniz özellikleriniz nelerdir?
Yani kendimde en sevdiğim özelliğim, şöyle söyleyeyim, net olmam. Yani hiçbir şekilde yalan söylemem, neysem oyumdur. Ama istemediğim özelliğim de birazcık sinirli olmam galiba. <laughs>
<laughs> Teşekkürler. Kendinizi iddialı buluyor musunuz?
Evet, kendimi her zaman iddialı buluyorum. Zaten manken ve model dediğim kendini iddialı bulmalı.
Teşekkür ediyorum. Güzellik yarışmasımızda katılan yarışmacılar hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Hepsine tekrardan başarılar diliyorum. Bu şekilde yani.
Gördünüz mü peki hani yarışmacılarımızı, baktınız mı?
Evet, bazılarına baktım ve cidden güzel insanlar var, gördüm. Hepsine tekrardan başarılar diliyorum. İnşallah iyi yerlere gelirler.
İnşallah. Teşekkürler. Bu eğlenceli video için teşekkür ediyorum Nevide Hanım size.
Ben size çok teşekkür ederim.
Bir sonraki videomuzda yeni bir güzelle görüşmek üzere. Projemizin yarı finalisti yirmi altı Ağustos'ta Eskişehir'de yapılacaktır. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Hoşça kal Nevide.
Hoşçakalın.